Paranızı paranın alabileceği şeylere harcayın. Zamanınızı ise paranın satın alamayacağı şeylere harcayın. Kendimi her zaman mutlu hissederim. Neden biliyor musunuz? Çünkü kimseden bir şey ummam. Beklentiler daima yaralar. Hayat kısadır. Öyleyse hayatınızı sevin. Mutlu olun ve gülümsemeye devam edin. Kendi başınıza zaman geçirmeyi yalnızlık olarak görmeyin. Çünkü insan ancak kendi başına kalınca kendini dinlemeye ve tanımaya başlar. Sonra da değişim için harekete geçer. Eğer bir şeyi yapabileceğine ya da yapamayacağına inanıyorsan eminim her ikisinde de haklısındır. Çünkü bu iki durumda da sınırları belirleyen ve sonucu öngören sadece sensindir. Anlamalısın ki zihninin sınırlarını aşabildiğin kadar özgürsün. Büyük insan üç değişik süreçten geçer. Uzaktan bakıldığında sert görünür, yaklaştığınızda sıcakkanlıdır. Konuşmaya başladığında ise kararlıdır. Denizleri seviyorsan dalgaları da seveceksin. Sevilmek istiyorsan önce sevmeyi bileceksin. Uçmayı seviyorsan düşmeyi de bileceksin. Korkarak yaşıyorsan yalnızca hayatı seyredersin. Kalp kör olduktan sonra gözlerin görmesinde hiçbir fayda yoktur. Çok samimiyet saygıyı azaltır. Çok iyilik suistimal edilir. Çok sevgi nankörlük getirir. Çoklar sıkıntı, denge esas. İhmal edilen her şey ölür. Ertelenen şey erteledikçe daha da uzaklaşır. Söylenmek istenip de söylenmeyen sözler kalpte yük kalır. Yürünmeyen yol birikir. Her şey yerinde ve zamanında güzel. Sen iyiyken dünyanın en harika insanısındır. Sabrın sınanıp da tersini gösterdiğinde senden kötüsü yoktur. Ne hale getirdim denmez, sen busun denir. Şunu asla unutma. İnsan değerinin bilindiği yerde çiçek açar en çok.